Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bloons T D altı ikinci bölüme devam ediyoruz. Arkadaşlar, ee, yine ses biraz kısık olacak çünkü ee, mikrofonum yani sesi artmıyor. Ne yaparsam yapayım. O yüzden sesi fullleyerek devam edeyim videoya. Ama en kısa zamanda bir mikrofonla bu durumu düzelteceğim. Hadi bakalım başlayalım oyunumuza. Arkadaşlar şöyle bir şunu alalım. Heh. Şimdi şunu da biraz kısalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Bir oyna diyelim. Bizim kulübede şeyimiz vardı. Ona mı devam etsek? Bence ona devam edelim. Bir yüzüncü tura gelmeye çalışalım. Buradan devam edelim direkt. En son bunları yapmıştık. Bunları e, tier beşe çekeceğiz. Bunu da belki kar fırtınası yaparız. Sonra buraya bir güvenlik önlemi olarak bir tane çivi fabrikası yapacağım. Ee, bir tane kardeşim yorum yapmış. Teşekkür ediyorum ona. Ve daha güzel videolar da gelecek. Şöyle bir de çivili top yap bunu. Şimdi bir tane daha bomba güzel olur. Burayı full böyle bombalarla çevireceğim. Şuraya. Buraya ne olur ne olur. Bir tane oraya bu olur. Hızlı yüklesin. Füze rampası. Tamamdır. Şuraya bir tane bumerang atıyoruz. Bu bumerangı yukarıdan sekme olarak yapıyoruz. Buna daha hızlı fırlatma veriyoruz. Bu köşeden alacak kaçanları. Şimdi şöyle bir bakalım. <clears throat> Aa, seviye atladık. Çok güzel. Bir maymun bilgisi puanı. Güzel, art arttırırız. Desperado'ya gerek yok. Ee, ne yapalım ne yapalım. Böyle sersemletmek için ne olabilir? Bir buz maymun daha olabilir. Şuraya tam. Heh. Buraya da bundan. Güzel. Güzel abi. Buz maymunlarımız var. Bayağı bir topumuz var. Bir top daha gelir buraya abi. Nereye gelir ama? Şuralara doğru gelmesin bence. Şurada zaten ağaç var. Şu ağaçları kesebiliyor muyum? Yok. Öyle bir şey yok. Ama şunu kaldırabiliyorum. Güzel. Bunu kaldıralım. Ee, birazcık benim farm yapmam gerek arkadaşlar. Hemen yapıyorum. Artı üretim. Ee, es toplama, pazar.
Bir tane daha yapacağım. Şuraya yapalım hadi.
Kaç oy
Artı üretim, pazar güzel. Bir tane pazar merkezi yap. Şunu yapsam aşırı fazla para kazanıyorum ama altmış bin. O yüzden onu şu anlık yapamayacağım. Şu an bekleyeceğiz abi. Şu an çatır çatırı alıyoruz. Belki yüzde geçeriz ya. Ama şunları bir tier beşe çekmem gerek. Şu an on bir bin, on bir bin, yedi bin, bin yedi yüz. Tamam, bunlar hızlı hızlı şey olsun. Bir tane güneş çıkartalım. Şöyle şöyle. Oh, bayağı güzel para geldi, tamam. Ee, kaç olmuş? yirmi bin olmuş. Tamam ya. Artar. O sıra biz de şunu yapacağız zaten. Moab giderici. Şöyle bir tane vuralım. Hop. Ha, o yirmi iki binmiş ya, pardon arkadaşlar. Hop bastım. Çok güzel. Baksana oğlum, kocaman bir şey oluyor. Nükleer füze oluyor adam. Şimdi ee, bu burada, tamam, sıkıntı yok. Bir pazar merkezi yapalım dördünde. Sonra şunu, şunu balon çarpması yapacağım. Sonra yirmi beş bin açılır. Bunda bomba baskını yaparım. Sonra yüzüncü tura varırız. Belki bir tane daha tur geliriz. Bu sefer zor olur. Ama o da belki üçüncü. Bilmiyorum. Şimdi şuna bir pazar merkezi yapalım. Hop, güzel. Şu an bayağı iyi. Bak, bir tane gönderdim, direkt aldı. Şunu da geliştiririm. Şu an herhangi bir kaçma meselesi yok. Çok güzel. Bir tane daha yapıyoruz. Yaptım. Bak yetmiş K vurmuş. Güzel vurmuş. Bak bu yakında olduğu için seksen K vurmuş. on bir K, yirmi yedi K, elli altı K. Bir tane de şurada vardı. Nerede o? Heh. elli K'larda vurmuş. Güzel. Hop. Bir tane daha yapalım. Son bir tane kaldı. Ama boşuna kullandık ama neyse. Moab gelirse direkt bunu basacağım. Hadi bakalım. Hop, güzel. Bunu da bas. Güneş de çıkart. Şimdi şunu bir pazar merkezi yapalım.
Şimdi hedefimiz kırk altı bin yedi yüz elli. Buna ulaşınca bunu yükselteceğiz. Şimdi biraz özel güç kullanalım. Hızlıca geçeyim turları. Evet, şu an çok güzel spawn oluyor. yirmi dört K'ya vardık bile. Hop. Hop. Güzel. Onu da aldık. yirmi altı K olduk. Hop, onu da aldık. Şöyle sürekli şunları yapacağım. Bunlar çünkü hem kısa sürede hem de bayağı hasar veriyorlar.
Dede.
Evet, eh, yanlışlıkla şey yaptım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ee, şunu şöyle bir yükseltelim. Oha, ne ara oldu? bir, iki, üç. Oy. Tamam abi. Hop, bomba baskına geldi. Açalım bunu. Ha işte bu. Balistik yok etme füze sığınağı. Oğlum bu ne? Arkadaşlar aranızdan Bloons T D altı oynayan varsa e, Bloons T D altı canlı yayını yapacağım bu arada. Size beklerim. Patron kesmeye çalışacağız. dört kişi. Bana e, arkadaşlık isteği atıp odanıza davet edebilirsiniz. Sizi beklerim. Şimdi bomba baskını yapalım bunu da. Oy. Tamam abi. yedi yüz elli bin X P kasmamız gerek bizim. Çok ama kasacağız. Şunu bir şey yapalım abi. Artık sıkıntı turlara giriyoruz. Zaten tüm bombacıları yaptım artık. Onlara boostlayacağız. Şuraya şöyle daha güçlü etki. Daha hızlı fırlatma. Sonra ne yapalım abi? Destek çıkmak için. Bir bumerang olur mesela. Şuralara bir yere koyabiliyor muyum? Bir tane bumerang koyacağım ya. Neyse şuralara koyalım. Şimdi bence buraya bir tane turbo yük gider. Geçmiş halkalar. Amaç hasar vermek buradan giderken. Bayağı güzel ilerliyoruz. Bunu orduya çağrı yap.
Artık bunları geliştirme vakti. Bunu da bir arbelet ustası yaptık. Çok güzel. Şunu mu yapsaydım ya? Ama o da çok şeydi. O yüzden bunu yapmak daha iyi oldu bence. Şimdi şu arkalara doğru bir tane medium yapacağım. Buna da ortadan ormanın hediyesi. Orman ruhu yapacağım. Buraları diken yapsın diye. Kutsal erişim. Tamamdır abi. yirmi dokuz bin beklememiz zaten hemen olur şimdi. Hadi. Olmak üzere. Bir tane özel güç şey. Hop hop hop. Oldu güzel. Buraları dikenlisin. Bir, şey, bir şeyi kaçamasın diye. Sonra buraya ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Başka bir şey. Böyle bir tane şey yapabiliriz. Dur. Şuradan hız araştırma yapabiliriz. Buraya da bir tane gözlü silah yap diye. O arkadaşlar gelmiş bu. Bekle şimdi. Bunu da kırdık. Şimdi arkadaşlar yüzüncü tur oldu. Ee, biraz devam etsek mi bilmiyorum. Bence bugün bu kadarlık yeter arkadaşlar. Ee, hepinizi seviyorum. Hepinize hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.